Bugün hem Watch Party'ye gidenler hem de ekranları başında izleyen herkes için umarım unutulmaz bir karşılaşma olur. EMEA Ligi'nin son haftasında Türko ilk kanı dökmüş oldu ve Dash gibi geriye doğru çıkıyor. 4 ve 5 pozisyonda Moji yakaladıktan sonra ardından Soçni dedi ama karşılık var.
Oo. Oo.
Birebir değişimler devam ediyor. Site'ın içerisinde Brave devam ettirecek gibi bu çatışmayı destek alabilir mi arkadaşlarından buna bakıyorum ama ikisi de gerideler ve Brave şu anda sıkışmış vaziyette, buna rağmen sıkıştığı yerde Krax'ı yakaladı.
Spike down B.
Spike yerden alabilecek ve Mr. Falling kaçmaya çalışıyor. Perde kapanacak. Kaçabilmesi zor. Brave gördüğüne, her gördüğüne headshot atıyor. Bu da işleri çok zorlaştırıyor FUT Esports için.
Aslan yavaş yavaş pikledi geldi.
One enemy remaining.
Bir mermi gönderdi.
Last player standing.
Kiwi'den bir takas var. Kimi 22 canla iki tane kill almaya başardı ve durumu 1 vs 1'e kadar getirdi.
Spike down B. I got the spike. 30 seconds left.
Brave burayı kontrol edecek mi etmeyecek mi? Şu an önemli olan şey bu. Kiwi bekliyor onu. Kaçırdı, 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 kaçırdı.
Oo! Şimdi perdesi açıldı Ata Kaptan'ın arkasından peek gelecektir. Kiwi birazdan Dash'ile birlikte hemen backside tarafına doğru geçti ama Ata
Aa, aa.
30 seconds left.
Kaptan'ın asist havuzuna doğru dash attı. Ve böylece bir team kill gelmiş oldu ama sonrasında Krax'ın takası var mı?
One enemy remaining.
Hoş bir tane daha vurdu.
Spike down B.
Oynanır mı?
Yalnız yakın mesafe Turko Smoke'tan çıktı.
<laughs> Türk erken çıktı.
Biraz sonra yine tabii gider gibi. Şimdi Dash'le beraber Kiwi içeri doğru girdi. Side tarafına koşmaya karar verdi. Kısaya doğru gidecek. Hemen perde arkası Ata Kaptan'dan entry var. Kuti üzerinde. Şimdi Aslan da Smoke'la beraber pozisyon dışında kalacak. Çok rahat girdi site'e FUT.
Tabii Moj'un ilerlemesine ihtiyacı yok aslında. Burada ortayı kontrol edecek bir BBL Esports. Bir tane lurk'ten endişeleniyorlar. Ve Moj'u görmeden geriye doğru çekildiler ama Brave hala dikkatli bir şekilde bekliyor. Bu çok önemli olacaktır son anda zamanlama. Moj'la yine Taret çalıştı belki ama Moj zaten işi bitirdi. Artık bu roundu kazanması BBL Esports'un pek ihtimal dahilinde değil.
Last player standing.
Kiwi ikinci killini alıyor Türko. En azından takım adına bir tane skor çıkardı ve bu rifle'ı yerden alabilir.
Çakıl 2 savunma var. 3 geliyor. 4 de hemen gelebilir. FUT burada aslında boş bir fake attığını farkında değil. Birazdan çok kalabalık bir site'e girmeye çalışacak.
Aynen öyle ve dash kullanılabilir mi Kiwi?
30 seconds left.
Smoke bıraktı ama ilerleyemedi ve Mr. Falling takası almayı başardı. İçeride bir hengame, bir kaos kopacak gibi Brave yakına kadar geldi ama bu perdeler onun şansını yaver götürmedi.
One enemy remaining.
Turko!
Spike down A.
Türko mükemmel 3 kill'lik performans Türko'dan site içerisinde ve bu üst süren kırıldı.
Found one.
Ata Kaptan döndüğünde Soçni hazır. Site'in içerisinde BBL Esports.
Ki bu B'nin giriş anahtarı olacaktır FUT için ama tabii sonrasında Kuti çıkarken
Nece vuruş?
Spike down B.
yanında Krax'ı da götürdü ve bir fazla kill'e yine sahip olan taraf BBL ve kaynama noktası kullanıldı.
Placing alarm bot.
Sochni bu plant'ın alınmasını
Spike planted.
Hızlı.
engelleyecektir bir süre sonra retake'de özellikle ama erken çıkan bir oyuncu var Kiwi. Hemen Aslan ceza kesti Ata Kaptan. 3'e 2 arkadan gelen buraya var.
Aa.
Birkaç mermi kaçırdı. Pillar arkasına doğru gelen bir tane Stavuz Ata Kaptan pikliyor.
Aa.
Hasar almaya devam ediyor buradan. Ata Kaptan'ı bulmaya başardı. Buraya 2 vs 2'ye getirdi tekrar.
Soçni düşüyor.
Last player standing.
Moj'un aldığı skor sonrasında Brave'in zaten nerede olduğunu biliyorlar. FUT Esports oldukça avantajlı bu roundun içerisinde Moj ve Kiwi karşılıklı oynayacaklar. Yardımcıları da var.
Oo.
Taret var. Kiwi beklemedi bile arkadaşını ve çıkıp Brave'i düşürdü. Taret'e ateş ederken Site'tan bir savunma yok. Aslan Maşadov'un teşhisi tabii ki oldukça önemli. Güzel bir perde duvar. Daha doğrusu Soshin'den ama FUT Esports'un yetenekleri oldukça iyi gibi bu site'e girebilmek adına. Bir başka istavuz daha geldi gibi geçmeye çalışıyor Brave. Engelledi onu. Sonrasında açılan bu Viper'in içerisine girerek rakibe pozisyon vermiş oldu.
Ata kaptan geliyor.
Yetenekler atılacak. Tecrit atıldı bile.
Spike planted.
Ve Türko çıkışı tutuyor. Art tarafında zamanlamayı kaçırdı. Kaçırdı ama spray transferi mükemmel. Türko harika başladı maça.
Çok iyi vuruşlar var. Bu arada oturdu. Defuse'a başladı. Soşni yarıya kadar aldı.
One enemy remaining.
Kuti bir kill daha alıyor. Main içerisinde fight devam ediyor. Krax 2 vurdu ama Soşni bu arada imhayı gerçekleştirdi zaten.
Evet.
Backside'da da bekleyen bir Brave var. Kiwi yakına kadar girdi.
Oo.
Yalnız asit havuzundan hasar almaya devam ediyor. Şimdi site içerisinde kaldı Kuti. Bir vuruşunda daha başarılı. İkincisini deneyecek, yakın mesafe kaçırdı ama Brave bu arada arkada yardımda ve Turko Kuti derken BBL adına killer gelmeye devam ediyor ve
Last player standing.
Müthiş round BBL için.
5'i de buldular. Enteresan bir ulti.
Brave tarafından ve Kushner'ın görüşü kesildi. Bir pop flash burada Kushner'ı sıkıntıda bırakabilir ki bir tane flash atılacak. O pop flash'ın ardından Kushner Frenzy ile düşürdü belki Krax'ı ama zaten ulti de Krax ve Brave koşuyor. Wallbang'ler çalıştı, işe yaradı. Krax yakın, Brave'i yakalayabilecekler mi? Türko'nun getirdiği destek, Krax yakaladı kendisini.
Oo.
Ardından Social Smoke'tan çıkmak istiyor. Arkası dönük iki tane oyuncu. En azından bir tanesi öyleydi ama arkası dönük olan oyuncu da döndü, onu
Last player standing.
Oo Moş.
vurdu ve ardından Moj devam edip bir de Brave'i yakalamış.
One enemy remaining.
4 kill kendisinden gelebilecek mi? İki tane Killjoy baş başa.
Açıları tek tek çeklemeye devam edecek ama o kadar çok açı var ki çeklemesi gereken Aslan'ın.
O dolaşacak Moj.
Özellikle artı temizlemek zorunda, main'e bakmak zorunda. Zaman kaybediyor bir yandan ama Flower tarafına doğru da yavaş yavaş Moj geldi.
Çok yer var. Tareti var şimdi. Taret önemli.
Aslan'ı yakalayabilir mi? Moj! Bu kez
Clash Bakanı. Tabii birebir değişimin ardından şimdi site'e bu şekilde girmek FUT Esports'un isteyeceği bir şey. Ve karşı tarafta
Spike
Kiwi'nin yeri çok
ise
planted.
değişik.
Türko'nun ultisi var. Zıpladı, yukarı çıktı gibi ve yakaladı Aslan Maşudov'u.
Enemy kill.
Önemli bir kill.
Büyük, büyük oynadı.
Ardından şimdi gelen ultiler. Bakalım onu ne kadar rahatsız edecek. Geriye çekilmeyi başardı Mr. Fallin ortada. Onu kontrol etmezlerse sıkıntı ve Soçlu'yu yakaladı.
Duydu. Oo.
Yapacağını yaptı. Kushner geldi dibine kadar bu perdenin ama Kiwi perdenin bittiği yerde roundda kazanma ihtimalini de BBL Esports için bitirmiş oluyor.
Last player standing.
Bu dördüncü roundu mola ardından da aynı zamanda üst üste iki round.
Perdeye doğru yavaş yavaş yaklaşacak. Ekran arkası. Heaven'a doğru. Oo, bu arada Moj Lurk'ten birini yakaladı.
Oo.
Mr. Fallen Aslan'ı vurdu. Site'da hala Brave var ama karşısında 4 tane oyuncu birden koşmaya devam ediyor.
Brave'i kontrol ediyor.
Brave saklandı ve Prefire geldi Ata Kaptan'dan. Yani nokta nokta tüm savunma oyuncularını
Spike planted.
<laughs> Oo.
bulmaya devam ediyor FUT.
Ya Kiwi de vurdu bu arada holdeki oyuncuya.
Evet.
Ve şu aşamada yavaş yavaş bu duvarla birlikte artık retake'in de başlayabilmesi lazım. Gelen flash var Ata Kaptan'dan, çok güzel bir asist havuzu. BBL Esports'un işi gerçekten zor gözüküyor. Acaba bunu yapabilirler mi? Mr. Fallin ikili aldı, ardından bu çatışma. Ata Kaptan girmeyi tercih etmedi tekrar ve Kiwi'ye güvenmeye çalışıyor. Gelen bir tane örtü var arkasında. Kiwi varken Ata Kaptan Bu gibi de çıkardı.
Ay.
Bunu da vurdu ve ardından tek başına Kushner kaldı. Kushner dönüyor. Yakaladı Moş'u ama düşürmesi gereken iki isim. İkisi de holdeler. Yakaladı gibi Ata Kaptan'la birebir oynayabilme imkanı var. 23 canı kaldı sadece. Kushner yarıya kadar aldı. Korkusu yok ama Ata Kaptan'ın da vazgeçesi yok.
Wallback'ler.
Kivi aldı alarm botu ve Viper ultisinin ne kadar geriden açıldığını görüyoruz ki bir takasa geldi.
Oo.
Şarjör değiştiriyordu Brave ve onu yakaladı bu şekilde fırsattan istifade. Ardından içeriden Nanaşır. Kivi'nin dikkat etmesi gerekiyor. Bastığı yere ve Aslan Maşadov destek alabilecek mi? Karşılıklı ultiler kullanılırken bu sefer de Harbor ultisi Soçi'den çıktı ve Kivi yakında iki oyuncu var.
Oo!
İkisini de kafasını tokuşturdu. Ardından kalan iki oyuncu burada tecrit etkisiyle belki site'ı geri alacaklar ama
Hemen kısaya doğru skopunu açtı, önünden Kivi yürüdü, onu yakaladı. Yakın mesafede yalnız çok uzakta takım arkadaşları. Bir takas mesafesi yok. Ve backside'dan bir daha peekleyecek gibi çıktı, bir tane daha vuruş denemesi var ama onu kaçırdı.
İlkini yaptı. Oo.
Artık smoke da yok, dash'i de yok. Gelen sıfır noktası yerinde.
30 seconds left.
Bu arada biraz belli etti gibi hemen geriye doğru çekiliyor tekrar. Onu fark etti galiba Mr. Fallen. Yakına doğru eğimini de koydu ve Moj.
Last player standing.
Oynatmadı.
Yine çok kritik bir vuruş.
Spike planted.
Aslan risk aldı, smoke'tan yürüyor. İyi bir vuruş var ama 2'ye 1 pozisyon artık.
Taret de var.
İki oyuncu geriye doğru çekildiler ama Mr. Fallen izin vermiyor ve FUT.
Rotasyonda B'ye doğru gelmek üzere. Kivi dash'ini hazırladığı denemelerini yapıyor. Bu dash'i son anda kullandı. 40 canı var artık ve Ata Kaptan'ın da yeri belli, iki oyuncu tekrar holde oynayacaklar. Daha önce de burada bir savunma yapmışlardı.
Sıkıştılar yalnız.
Kushner geldi, ikisini de mükemmel bir spreyle yakalıyor ama Moş aksiyonu devam ettirdi ve bu smoke'u kırmaya çalışacak.
Ohohoho.
Plant alındı. Moj'un bu noktada verebildiği hasar minimal. Türko yalnız 15 canda.
Vans main'den de oyuncu geliyor. Buraya bakan kimse yok. Sıkıştı herkes backside tarafında. Şimdi yavaş yavaş arkadan gelecek oyuncular var. Kuti'nin de 71 canı kaldı. Turko'nun 15 canı var. Şimdi Mr. Fallen yıldızlarını bıraktı, backside tarafına doğru çekmeyi kullanacak. Flashback denemesi var Turko'dan.
Aa.
Mr. Fallen Krax derken Moj'la beraber FUT yine bir post plant roundunu bu kez savunmada kazanıyor.
Ama bu smoke nereden girecek? Bunu tabii ilk olarak rakibi görecektir.
30 seconds left.
Brave'i fark ederse Mr. Fallen kolaylıkla düşürebilir ama fark edemedi çünkü kendi çıktı.
Aa! Hata!
Artık Crux'ı da biliyorlar zannediyorum. İki oyuncu üstüne gidecekler. Crux toparlayamadı. Kill yok, headshot var ama kill yok ve BBL Esports Eko'yu kazanmak üzere. Bu da FUT Esports için bir hayal kırıklığı olur. Ata Kaptan'ın aldığı kill sonrasında Kiwi rakibini gördü. Düşürebilme imkanı var. Sıkıştırmaya çalışıyor. Bu sefer Şerif'le oynamaya çalışacak ama yardım da geldi.
Evet, yardım geldi. Biraz dikkat dağıtıyor bu arada. Ki aynı zamanda önemli bir vuruş var şimdi. Aynı zamanda Şerif'i de var. Yavaş yavaş yürümeye başlayacak Ata Kaptan.
Aa.
İkinci oyuncu da gördü Kivi. Muazzam bir tek, sadece 10 canı var. Kushner'ın Secret tarafından mı oynar yoksa tekrar main tarafından mı dönür? Zaman da geçmeye devam ediyor.
Süre sorun.
Kuti zaman geçirmeye devam ediyor. Şimdi oturdu Kivi. Backside'dan yavaş yavaş yürüyecek ve Ata Kaptan izin vermedi.
Kivi. Onları bekleyen ilk isim dash'ine güvenmeye çalışıyor. Gördü rakibini düşürdü ama yakında oyuncular var ve Smoke ile birlikte buradan kurtulması mümkün mü?
İlk önce smoke attı. Ardından perdenin arkasına geçti ve Kiwi yanıtsız kaldı.
Nasıl çıktı buradan?
Entry aldıktan sonra artık Harbor yok ve destek de gelecektir ama Asist ile birlikte Brave yakaladı onu.
Ata kaptana bak.
Ata kaptanı bilmiyorlar.
Tetik disiplini.
Ata kaptanı bilmiyorlar.
Tetik disiplini.
Gördü rakiplerin iki tanesini düşürdü, üzerine köşeleri gelecek belki de. Aslan yakaladı onu, 2 ve 3 tekrar. Silah avantajı BBL'de ama kişi avantajı FUT'ta.
Ve Spike daha kurulmadı. Tekrar kurulmaları gerekecek. Arkadan gelen kimse yok bu kez. Şimdi birkaç wallbang denemesi var. Yavaş yavaş kısadan hareketlenecek bir Moş. Spam'dan Krax info almaya çalışıyor. Bir yandan Aslan X'e doğru gitmeye çalışıyor. Yakın mesafe sıfır noktası. Yakın mesafe.
Oh.
Öyle bir dink attı ama yeterli değil. Yakın mesafeden şimdi yeri de belli oldu Kuti'nin. 36 can backside'da sıkışmış durumda. Bir tane molly geldi ve Krax! Ve bu yarım round FUT'a gidiyor.
İnanılmaz. Şimdi Krax yaklaşacak tepeye doğru ve bu rampayı kullanan iki tane oyuncu var. Tepeye doğru geldiler.
Bakan yok.
Kiwi yakaladı köşünün ardından değişimler Aslan Başıdov ve Brave sayesinde BBL Esports'ta yine bu round olmazsa olmaz. Yine korkutucu bir senaryo söz konusu olabilirdi. Ama şu an için bu tercihle birlikte çok büyük avantaj BBL Esports'ta.
Kesinlikle öyle. Yalnız Aslan Maşadov'un sadece 5 canı var. Özellikle retake tarafında yalnız risk almaya devam ediyor. Moj yürüdü. Bir vurdu. İnanılmaz bir spray transfer geldi Moj'dan.
Bambaşka, bambaşka seviye.
Son kalan Aslan olacak. Sadece 5 canı var ve Tecit de bu arada zaten gitti, artık oyun dışında kaldı. Takım arkadaşını korumaya gelen bir Ata Kaptan var. Aslan şimdi duvar arkası. 5 canı. Orada bir taret.
Taret.
Taret. İnfosu da alındı. Bekliyor. Kontak bekliyor FUT oyuncuları. Yürümesini bekliyor Aslan'ın. Aslan yürüyecek. Güzel bir vuruş yaptı.
Oh!
Takas var mı? Takas var Ata Kaptan'dan ama yani Mojo.
<laughs>
Tabii hemen yardıma gelebilecek bir Ata Kaptan var. Şimdi Harbor duvarı ile beraber yakın mesafe oyuncuları gördü ama Harbor duvarı biraz Mr. Fallen'in pozisyonunu bozdu. Geri çekiliyor hemen. Brave, Flower'dan deneyecek mi? Krax, Molly ile beraber Turko'yu direkt yakaladı. Spike düştü. Tekrar Spike alınması lazım. Şimdi aldı Sochni. Brave bu arada yakın mesafede kill alıyor. Arkasında Kiwi var. Kiwi çıktı smoke'lardan.
Beklemediler.
Kiwi yürüyor. Bir tane daha vurdu.
Beklemediler.
Smoke içerisinde Sochni var. Onu da biliyor. Smoke açılacak ve Mr. Fallen.
Pikleyen şu anda Mr.
Oo!
Fallen ince gördü. Yine deliğinden bu mermileri gönderdi ve Kushner'ı yakaladı. Kushner olmadan bu site'a girmek zor. Denemek isteyenler var. Brave o denemeyi yaptı. Yakaladı Krax'ı. Krax yerde, ardından bir de Harbor ultisi. Mosh yanıt verdi. İnce bir açı tekrar ama Sochni tarafından cezalandırılırken pozisyon Ata Kaptan'a kalıyor ve tecrit sayesinde site'ı ele geçiriyorlar.
Ata Kaptan yine orada.
Krax'ı da kaldırabilecekler. 2 ve 4'e geldi. İz sürenler var.
Oo!
Kiwi yakaladı Sochni'yi ve bu artık son denemeler Türko için. Güzel vuruşlar bunlar. Bu roundu çevirebilir mi Türko? Harika iki tane kill'in ardından bir daha pikledi ama double pick ve Kiwi işi bitiriyor. Müthiş bir harita geçirdi Kiwi. Müthiş bir Pearl performansı genel itibariyle FUT Esports'tan ama.